Arkadaşlar herkese merhaba. Mondial Süperboy motosikletlerde bildiğiniz gibi şamandıra ile alakalı sorun yaşamayan hiç kimse neredeyse yok. Bu motosikletlerin şamandırasındaki sorunla alakalı bu videoyu çekmek istedim. Belki bu sorunu yaşayan diğer arkadaşlara faydası olur diye. Şamandıra aslında kolay kolay arıza yapacak bir parça değil. Yani söktüğüm zaman fark ettim bunu. Hatta söktüğüm parçayı tekrar onarıp yerine takma imkanım da vardı. Ancak yeni aldığım şamandırayı paketini açtığım için artık buna gerek görmedim, uğraşmak istemedim. Bunu hazır sökmüşken de size bu şamandıranın iç yapısıyla alakalı, işte arızaya sebep olan kısmıyla alakalı bir video çekmek istedim. Ayrıca bu Mondial Süperboy 125'lik motosikletimle alakalı zaman zaman farklı videolar da çekmeyi ve buradan paylaşmayı düşünüyorum. Sizlere yardımcı olması açısından. Şimdi bu şamandıra konusunda burada şamandıranın şöyle bir parçası var. Çalışma mantığından bahsedeyim öncelikle size. Bu arada bu şamandırada %90 sıkıntı yaşanıyor demiştim. Bunların en baştaki sebeplerinden bir tanesi şu conta. Bu conta fabrika çıkışı motosiklete şamandıra monte edildiği zaman şurada iki tane, bir burada bir burada iki tane civatası var bunun. Bu civataları motorun benzin deposunun alt kısmına monte ederken doğrudan sıkıldığı zaman sızıntıya sebep oluyor. Bu conta tam olarak oturmuyor deponun üstüne. O yüzden bu civataların alt kısmına küçük birer pul konulduğu zaman daha iyi sıkması sağlanıyor. Ve bu conta da depo kısmına düzgün oturtulduğunda sızıntının önüne geçilmiş oluyor. Ben zaten motor aldığımdan beri bu sıkıntıyı yaşamadım. Çünkü benim şamandıram o şekilde monte edilmişti servis tarafından. Ayrıca bu şamandıra kısmına sıvı conta falan sürüldüğünü duydum. Bunu ben yapmanızı önermiyorum. Zaten böyle bir şeye gerek de yok. Üretici firma zaten bunun önlemini almış. Bu şamandırayı da zaten ona göre tasarlamışlar conta kısmını. Contayı düzgün bir şekilde monte ettikten sonra, bu şamandırayı depoya düzgün bir şekilde monte ettikten sonra sıvı contaya falan kesinlikle gerek yok. Gelelim şamandıranın göstergedeki arıza belirtisi vermesine sebep olan kısmına. Şimdi şamandıramızın burada benzin seviyesini gösteren kısmı bildiğiniz gibi şurası. Buradaki şamandıra kısmı benzin depodaki benzinin seviyesine göre hareket ederken şurada şöyle yakından göstereyim size.
Şurada gördüğünüz gibi bir tırnak var. Şamandıra havaya kalktığı zaman bu tırnak ileri geri hareket ediyor. Bu hareket eden parça şurada, daha yakından göstereyim. Şurada üstünde gördüğünüz gibi ince ince saç teli kalınlığında tellerin dolaştığı bir parça var. Bu parça şamandıra hareket ettiği zaman şu şekilde bu tırnak kısmı bu parçanın üstündeki tellere sürtündüğünde her kısımda farklı bir direnç oluşuyor. Yani şamandıra mesela şu konumdayken, depomuz tamamen doluyken bu tırnak buradaki konumda oluyor. Yani buradaki tele temas ediyor. Depomuz tamamen boşaldığı zaman aynı şekilde tırnak dönüyor ve buradaki son kısımdaki tellerin üstüne temas ediyor. Gelelim bu şamandıranın göstergede benzin ibresinin çalışmamasına sebep olan arızası ile ilgili kısmına. Şimdi bu şamandırayı söktüğüm zaman diğer yeni aldığım şamandırayla tabii kıyasladım ben. Hemen gözüme çarpan şu oldu benim. Burada şamandıranın şu tırnak kısmı, şuradaki gördüğünüz tırnak kısmı, gördüğünüz gibi şu anda belirttiğim yere temas etmiyor. Yani şu şekilde odaklarsa, evet. Normalde şu şekilde tam olarak temas etmesi ve şamandıra hareket ettiğinde de aynen bu şekilde bu kısma sürtünerek hareket etmesi gerekiyor ölçüm yapabilmesi için. Ancak gördüğünüz gibi bu şu anda arada boşluk var. Göstergede de hiçbir şekilde benzin seviyesini göstermiyor o yüzden. Bu tırnağı depodan şamandırayı söktükten sonra bu tırnağı hafif bir şekilde esneterek şu kısma sürtünmesini sağlarsanız şamandıranızı yine sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani yeni bir şamandıra almanızı gerektiren bir durum yok aslında ortada. Yalnız şöyle bir şey daha dikkatimi çekti benim. Bu normalde motosikletin üretici firma tarafından üzerinde montaj esnasında kullanılan orijinal şamandırası. Benim almış olduğum şamandıra ise 40 TL'ye aldım bu arada yeni şamandırayı. Yan sanayi bir şamandıra. Yalnız bu yan sanayi şamandıra ikisini karşılaştırdığım zaman bariz şekilde yan sanayi şamandıranın malzeme kalitesinin daha iyi olduğunu fark ettim. Aslında ters olmasını bekliyordum ben. Yani orijinal şamandıranın daha kaliteli bir malzemeye sahip olmasını bekliyordum. Yalnız yan sanayi şamandıra dediğim gibi beni şaşırttı. Orijinale göre şu tel sargı kısımları olsun, şu kısımlar olsun. Yani genel malzeme kalitesi olarak aslında fazla da bir malzeme yok bunda. Yani fazla bir teferruat yok zaten. Ama dediğim gibi yine de yan sanayi olan bana daha kaliteli gibi göründü.
Burada şamandıramızın motorun altında bağlı olduğu soket kısmı. Bu soket kısmında belki depo altında tam bulamazsınız diye renklerini göstereyim. Yeşil ve sarı kablomuz var. Bu yeşil ve sarı kablo motorun deposunun alt kısmında aynı şekilde bunun bir karşılığı var. O da aynı renkte. Ona geçiyor. Yani gösterge bu şekilde benzin seviyesini algılıyor. Şamandıramız benzinle beraber dediğim gibi hareket ettikçe tırnağımız karşı taraftaki tel sargıların üzerinde geziniyor ve depomuzun içindeki benzin seviyesi bu şekilde ekrana yansıyor. Göstergede ibrenin sıfırı göstermesi genelde %90 diyeyim. Gösterge arızalı olan arkadaşlarımız da olabiliyor. Ama %90'ının sebebi bu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Şuradaki metal kısmın arasında boşluk olması. Şamandıramız hareket ediyor. Metal kısım dediğim gibi tel sargıların olduğu direnç oluşturan bölgeye temas etmiyor. Evet, bu şamandıra mevzusuyla alakalı, yani süper boylardaki şamandıra sıkıntısıyla alakalı çekeceğim video şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa alt kısımda yorum kısmından yazabilirsiniz. Aklıma gelenleri paylaştım. Dediğim gibi farklı zamanlarda yine yapım esnasında dikkatimi çeken, paylaşmaya değer gördüğüm şeyler olursa kullandığımız motosikletle alakalı yine buradan video paylaşımında bulunup yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.